Haftanın olayları. İzmir'de renkler kardeş oldu. Sporun yarışmak olduğunu, sahadaki mücadelenin kan davasına dönüştürülmemesi gerektiğini anlamak için mutlaka birilerinin ölmesi mi gerekiyor? Ölüm kelimesini kullanmayı hiç istemesek de bu hafta ölümün bir araya getirdiği insanları, camiaları aynı resim içinde gördük. Spor uzun bir aradan sonra ilk kez siyasetin bile önüne geçti. Bandırma'da 21 yaşında bir genç hayatını kaybetti. İzmir'de aynı sokağı bile paylaşmayan insanlar tribünde kardeşlik adına birlikte bağırdılar. Karşıyaka Diyarbakırspor maçında tribünlerde etnik kökeni ne olursa olsun insanların kardeşliği hatırlandı. GÖZTEPE taraftarı ezeli rakibi Karşıyaka'nın tribünlerinde sarı kırmızı çiçekler açtırdı. Roma'da İzmir'de olduğu gibi aynı cenazenin arkasında yürüyen Lazio ve Roma taraftarları siyasi görüşleri farklı olsa da kimsenin burnunun kanamadığı maçlarda tribünlerde oturuyor, takımlarını destekliyor. Onlar yapıyorsa Türk spor severi de yapar. Not defteri İzmir'de yanan meşalenin Türkiye'ye yayılması için sporun dostluk olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Kimse unutmasın diye.
Mustafa güzel yazmış, Ersin çok güzel seslendirmiş.
Evet, şimdi ben İzmir'de antrenörlük de yaptığım için Karşıyaka'da inanılmaz büyük bir taraftarı vardır.
Biz de burada etkilendik ve olay da etkileyici.
Ya hakikaten de Türkiye'nin en etkili taraftar kitlelerinden birisidir. Belki de başında gelir. GÖZTEPE'de öyledir. Büyük bir camiadır. Şimdi belki işte 3. ligde mücadele ediyor ama sonuçta onlar da büyük bir camia olduğu için inanın Fener, Galatasaray, River Plate, Boca gibi bırakın onları. GÖZTEPE Karşıyaka rekabetini ben orada yaşadım antrenörken. Büyük olaylar. Ama bu genç kardeşimiz vefat edince ki pisi pisine gitmiş. Kültürlü, pırıl pırıl bir çocukmuş yani. Evet. Arkadaşlarımızla konuştuk. Allah rahmet eylesin. Allah nur içinde yatırsın. Karşıyaka camiasına da başsağlığı diliyoruz. İki tane büyük camianın ortak hareketi. İlginçtir Diyarbakırspor orada. Diyarbakır'a hep işte biliyorsunuz PKK şu bu bilmem ne saldırıları olurdu her yerde. Türk Kürt kardeştir sloganları Karşıyaka taraftarların.
Bunları hatırla, evet.
Bu hakikaten bence sürekli televizyonlarda gösterip insanların kafasına bu girmesi lazım. Bu da bir alettir aslında. Futbolda bir bahane olur aslında. Çok güzel bir olay. Bakın Diyarbakırspor kazandı, alkışlandı gitti ki Karşıyaka taraftarı takımına çok sahip, çok ilgili bir taraftardır.
Önce bir Allah rahmet eylesin diyelim.
Bunu yapabildiklerini gösterdiler.
Tabii. Yani yarın bir gün tabii.
Bundan sonra daha büyük sorumluluk düşüyor. Artık birbirlerinin canına kastedecek şeyler yapmasınlar.
Evet, aynen öyle.
Rekabet güzel bir şey ama illa birinin ölmesi gerekmiyor gerçekten.
Evet, evet, evet. Tabii, tabii ki çok üzücü bir olay. Sadece bu tür olaylarla birleşmesinler yani.
Evet.
Büyük camialar bunlar.
Evet, çok önemli bir şey kanıtladılar Karşıyaka ve Göztepe taraftarları.
Evet.
Gerçekten o büyük rekabetin sonucunda bu yaşananlar gerçekten çok önemli bir şey kanıtladılar ve bunun devamını diliyoruz.